Gerçek hayatta yayın açan kızın yayınında oynadığı yayıncılık oyununu gösteren yayını yorum <laughs> ben. Hop gitti para. F, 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 E değil F. 71 kişi mi izliyor ne? Açım aç. <laughs> Şimdi. Ya hayır. Hayır. Ay oynayamıyorum oyunu. Açlık çok kötü bir şey. Gerçek hayatta bile bu kadar kişi izlemiyor be. Bu kadar. <laughs> Ağlayacağım. Keşke bir de bana nokta koyup dolarlar yollasa. Ya ben oyunu yeniden başlamışım gibi şu an. Bir saniye çok kötü. Ne? <gasps> Tuvaletim gelmiş. Ben oyunu çok unutmuşum. Sürekli bir yerden bir ses <laughs> geliyor. Yayın açmak ne kadar zormuş. <gasps> Bir geçmiş bir gelecek. Bir geçmiş şaşırtayım sizi. Yakışıklı yayıncılardan bahsediyorum biraz. Ben bu işin ustasıyım kardeşim. <laughs> Uf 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 uf. Ben sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Gerçek hayatta yayın açan kızın yayınında oynadığı yayıncılık oyununu gösteren yayını yorum <laughs> ben. Çok iyi. Ben oyunu yükle diyeceğim sanırım. Nerede kaldığım hakkında hiç mi hiçbir fikrim yok. Oh. Aa, oyun kasıyor. Oyun niye böyle? Hassasiyeti normal. Bu oyun hep mi böyleydi? Jesse hoş geldin. Selamlar. Normal değil mi? Tamam o zaman başlayalım. Canımız çok az. Bir saniye çok kötü. Ben oyunu çok unutmuşum. Ben oyunu çok unutmuşum. Ben oyunu aşırı unutmuşum bu arada. <laughs> Oynayamayacağız. Ay oynayamıyorum oyunu. Unutmuşum. Heh, şimdi daha iyi oldu. Maşallah. Şimdi tuvaletimiz gelmiş.
Aman tanrım. Şimdi. Ya hayır. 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 <laughs> Hayır. Ya neden E tuşuna onu koyarsınız? Allah'ını seveyim. Neden onu oraya koyarsınız? Bu oyun niye böyle peki? <laughs> Hayır. Ağlayacağım. Şimdi dur, telefonumuzu bir açalım. Ne kadarımız var bir ona bakalım önce. 346'larımız var. Bayağı fakiriz yani. Donumuzu bile alabilirler şu an. Çok fakiriz. Çöp kutusunu bir karıştıralım. Çok bir şey çıkmadı. Kaç kere oldu bilmiyorum ama. Kesin gene reddedileceğiz bu arada. Bunu asla kazan. Aa, ilk defa kazandım. İlk defa kazandım bu arada. Amca bodybuilding'den geliyor herhalde. <laughs> Çok iyi. Şimdi yayın açabiliyor muyuz bir bakalım. Bilgisayar erişmek için F'ye basın. <laughs> Tamamdır. OBS'imizden bence... Ayda bunları yine mi gireceğiz? Neydi ki ben hiç hatırlamıyorum. Nereden bakıyorduk ona? Blender'dan bakıyorduk. Ya ben oyuna yeniden başlamışım gibi şu an. Ben bayağı oyuna yeniden başlamışım. Oturum aç diyor. Yok artık. Tamam, giriş yaptık. Hı, tamam. 28 23. Bu burada dursun. OBS'imizi açalım. 28 23 onayla. Tamamdır. Bir yayın şey yapalım. Test yapalım. İnternetimiz ne kadar bir test yapalım. Speed testimiz burada. Ona göre de OBS'te ne kadar upload gireceğimizi şey yapalım.
Yükleme 1,8. Okey. OBS'e gelelim. Just chatting olsun yine. Yayını başlatalım. Bu sırada bir yemek söyleyelim. Şunu da açalım. Hayır, bu değil. Şunu da açalım. <laughs> Ne yapıyorduk? Yemek söyleyecektik. Hemen bir food shop'tan bir yemek söyleyelim. Ya bizim moderatörümüz yok mu arkadaşım? Biz moderatör almıştık. Su söyleyecektik. 71 kişi mi izliyor? Ne? Lan beni gerçek hayatta bile bu kadar kişi izlemiyor be. Toksikliğimiz artıyor bu arada. Kediler hakkında konuşalım. Ya kalpler. Nokta. <laughs> Keşke bir de bana nokta koyup dolarlar yollasa. Sohbet ile eğlen. Eğlenelim ya. <laughs> Bu arada ben gerçek hayatta herhalde rage geçiriyorum. Su söyleyelim. Uzun bir yayın yapalım. Yaşınız nedir? 17 yaşındayım. <laughs> Çok iyi. Reklam basalım. 49 100 izleniyorum. Çok güzel. Şunları bir okuyalım. Yayın yapmak çok zor bir iş. Yayının kalitesini arttırmak için sanatsal şeyler hakkında konuşalım. Ne yapacaktım? Yayın şey yapacaktım. Ay sürekli bir yerden bir ses <laughs> geliyor. Yayın açmak ne kadar zormuş. Nereden yapıyorduk onu? Nereden yapıyorduk? Ben ne yapacaktım? Ha şu Blender'dan reklam verecektim. Ne yapacağımı unutuyorum ki. Sohbet eden insanlar dünyanın şekli hakkında ne düşündüğünü merak ediyor. Dünya geoid bir kere. Dashboard'dan reklam verelim. Bunları okuyalım.
Tarihteki en kötü abonem diyor bir de bunu. Bir de bunu benim abonem diyor. Aşk olsun. Reklamları izleyin ve destekleyin. Çok katılıyorum bu arada. <laughs> Tamam, neyle çıkıyorduk? F ile mi? Q ile mi? Q ile çıkıyormuşuz. Hatırladım. Enerjimiz bitiyor. Bu ne durumda bu? Dur, çantamıza bakalım. Biraz kirli, biraz kirli ama biz bunu yemeyelim. Biz bunu yemeyelim. Ölürüz mü ölürüz. Hiç gerek yok. Çantaya koymak için basılı tut. Okey. Ay, yayını bıraktık geldik burada yemek yiyoruz. <laughs> Ben hiç böyle mi yayın yapıyorum? F, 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 E değil F. Geçmişten konuş, gelecekten konuş. Gelecekten konuşalım. Aslında geçmişte 121 izleniyorum. Uf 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 uf. Ben de sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. <laughs> Yayından sonra ne yapıyorum? Genelde ben uyuyorum bu arada yayından sonra. <laughs> Ben uyuyorum yayınlardan sonra. Yoruluyorum. Konuşmanın sıkıcı olduğunu söyleyen insanlar var. Kibarca kovalım. Evet, güzel. Kasa açalım mı yayında? Ben şimdi burada kasa açsam mesela onlar görüyorlar mı? Bir geçmiş bir gelecek. Bir geçmiş şaşırtayım sizi. Bu monitör niye böyle gözüküyor bu arada? Şu sohbet olduğu için. Ha, ondan herhalde. Ne? <gasps> Tuvaletim gelmiş. Dur yemek yiyeyim. Ay dur tuvalet demeyeyim, çarpılırım maazallah. Böyle direkt yiyemiyor muyum? Elime mi almam gerekiyor? Ben bunu direkt yiyemiyor muyum çantada? Ay, yiyebiliyor musun böyle? Şimdi tuvaletimizi yapalım. Kamera karşısında çarpılacaksan da izleyici çeker mi? Uykumuz var mı? Temizlik, duş alabiliriz.
Buglar düzelmiş miyim? Hiçbir fikrim yok bu arada. Yeni bir son yakışıklı yayıncılar güzel. Yakışıklı yayıncılardan bahsedelim birazcık. Şunları okuyalım. Konuyu değiştir. Ya bunlardan konuşmadan herhalde büyük ihtimalle bu oyunda ilerlenmiyor diye tahmin ediyorum. Kasa açmak istiyorum. Bu kasa açmanın hiçbir etkisi var mı bir fikrim yok bu arada. Yayın başlığı başlığı da düzenlemedik. Aa, direkt açılıyormuş. Allah. Bu kadardı. Bu kadardı arkadaşlar. Daha diyecek bir şey var mı? Bence gayet yeterli. <laughs> Bence gayet yeterli. <laughs> Bence çok yeterli bir cevaptı bu. Tamam. Reklam verelim hemen. Çok iyi bu arada. Ben bile bu kadar izlenmiyorum. <laughs> Faturamız yatmış mı bu, ona bakalım. Sonra reklam verelim. Biri size yayın yapmayı öğretmeye çalışıyor. Dinliyormuş gibi yap. Ben bu işin ustasıyım kardeşim. <laughs> Yok herhalde. Olsa burada görürdük. Tamam. Ne yapacaktım? Reklam verecektim. Ama bu az gösteriyor. Asla yayıncı olamayacağını söyleyen biri var. Bu onu hiç ilgilendirmiyor. Bence o haklı. Bu hiç, hiç onu ilgilendirmiyor. <laughs> 114 kişi yanılıyor olamaz. <laughs> Yayının havası enerjik olsun. Dur, durumumuza bakalım. Enerjimiz bitiyor. Hemen bir çıkalım, bir şeyler yiyelim. Yemek söyleyelim. Ay ben niye ESC'ye basıyorsam sürekli. Yemek söylememiz lazım acil. Acil yemek söylememiz lazım. Fırça. Korktum. <laughs> Unutmuşum böyle bir şey olduğunu. Ben niye hep unutuyorum bunu? T T D O P T D O P.
Hiç para kazanmasan yayın yapmaya devam eder misin? Bunu para için yapmıyorum. Hayır. Hayır, devam etmem. Çünkü sonuçta bir şeyler için uğraşıyorsak. <laughs> Niye ciddi ciddi cevaplıyorum acaba? Ya durun durun. Durun durun. Yemek söylemem lazım. Açım aç. <laughs> Yayın kapandı mı? İyi, kapanmamış. Ama öleceğim şimdi. Enerjim bitiyor. Uyusam ne olur? Allah, nevrimiz döndü. Uyu. <gasps> Uyudum vallahi uyudum. Yayın kapandı mı? Ne oldu? Yayında uyuduk ya. Bu kaçıncı seviye? Yemek de geldi. Hemen dashboard'dan reklam verelim. Parayı kıracağız ya bu yayın. Kaçarı yok yani. Sohbet nerede? T'ye basınca geliyor mu? Ay, yayın kapanmış ki. Yayın niye kapandı? Açlık çok kötü bir şey. Ya yayın niye kapandı ya? Neyse. Ne kadarımız var? Telefondan bir bakalım. 473. Toparlıyoruz, toparlıyoruz. Oyunun bug'ı yüzünden bayağı bir paramız gitmişti ama toparlıyoruz. Dur şimdi bunları bence çantama koyalım. Ya bu olay çok uzun ya. Bunu kısaltmaları lazım. Bayağı bekletiyor yani. Sıkıcılaştırıyor oyunu. Hani bunun bir çözümü olması lazım. Ne bileyim, E ile elini alıp F ile çantana falan koyması lazım. Bu olmuyor yani böyle. Çok uğraştırıyor. Bunları böyle nasıl atamıyor muyuz? İlla elimize mi koyacağız? Çok saçma ya. O zaman atmam ki. Çantamda dursun. Hiçbir şey çıkmadı. Bu nasıl bir bahtsızlıktır? Şurada ileridekine de bir bakalım mı? Para paradır. Bir tanecik şey çıktı ya. Hiç mi kimse bir şey atmadı ya? İyi, 15 dolar 15 dolardır. Allah bereket versin. Para paradır yani, değil mi?
Şimdi ne yapalım? Tuvaletimize bir gidelim. Bir duşa girelim. Sonra yayın açalım. Bol bol yayın. Ya benim yapmadığım şey. <laughs> YouTube'a atalım. Attığımız, çektiğimiz videoyu. YouTube. 15 dolar <laughs> nereden baksan 80-90 lira, doğru diyorsun. Wow, wow. Video? Ha, tamam. Bunları yükleyelim. Terliyoruz. Klima gibi bir şey söylesek mi acaba? Peki bu yüklenirken biz yayın açsak mesela ne olur? Aa, bence oyun yükleyelim. Steam'den. Oyun alalım. Bence Counter oynayalım bu yayına. Nasıl fikir? Bence bugün yayında Counter oynayalım. Zaten 120 izleniyoruz. Bence Just Chat'le gayet güzel bir başarı. Bunu da yayınlayalım. Güzel. Güzel. Aa, yayının adını test stream mi? Dashboard'dan değiştirmemiş miyiz onu? Might Online. Dashboard'umuza girelim. Ne olsun? FPS severler. Yazamadım. Ya da şey. Herkes öldürür sevdiğini. <laughs> Ünlem Insta. <laughs> Bence gayet güzel. Reklam süresini uzatamıyor muyuz? Oo, çok iyi. Uzatalım bu yayın o zaman. 10 dolar oldu gelir. Tamam, bu aşağıda dursun. Bu ne zaman inecek? Ha, burada görebiliyor muyum? İndirmeye başla. Niye indirmiyor? Kurulacak diski seçmeliyim. D. Ayda. Ben de indiriyor sandım. Şimdi indiriyor. İndirsin bakalım. Kurşun 2,5 milyon. Tamam. Klimalara baksak mı ki ya? Çok param yok ama sanırım yayın uzunluğunu etkiliyor klima. Zamaz oradadır büyük ihtimalle. O nerede?
Burada TV, mikrofon, mobilyada mı? Aynen mobilyadaymış. Of, en ucuzu 400 lira. Zaten bizim 400 liramız bile yok. <laughs> Şu an çok üzüldüm. Vantilatör gibi bir şey yok mu ucuzundan alsak? Tavan pervanesi var ama bu üşütür ki. 200 lira ona, 200 dolar ona verinceye kadar. Ben 15-20 dolarlık bir şey arıyorum ama yok. 150 dolar alsak mı şunu ya? Alalım mı bilemedim. Ödedim. <laughs> Geçmiş olsun. Yani elinde sonunda alacağız. O yüzden alalım dedim. Ne yapayım? Artık aldık. Yapacak bir şey yok. Blender'a girelim. İndi mi oyunumuz? Aa, inmemiş. Hala inmemiş. İnmemiş. Tuvaletimiz de yok ki. <laughs> Ben bu canımı neyle yükselteceğim? Şu süreçte şey yapalım, durun. Freelance'den şey yapalım. <laughs> Kaliforniya soğuktur. Freelance'den para kazanalım. Coding bak 140 dolar. Az önceki şeyi gayet de karşılarız buradan bak. N 9 Z J E başka ne var? Başka yok. Bu kadar değil mi? Bu kadar mı chat? Bu kadar mı? Doğru mu? Doğruymuş.
Oh, ters oldu bu sefer. O Z group list S E var into no need grab ask bu kadar. <gasps> Neyi kaçırdım ya? Of. Of, gitti para. Y. Kesin bir yeri görmedim ben orada ama. 4 V. Ama bana hiç yardımcı olmuyorsunuz chat. Bu kadar. <laughs> H Y Z 9 Max P var. Bu kadar. Bu kadar. Siz yapana kadar ben, siz şey yapana kadar ben yazıyorum. 8. Block list. Bu kadar. <laughs> Keşke kodlama böyle olsa. 105 lira, 140'tı. 35 lira kırdılar birini yapamadık diye. Neyse, yayın açalım, devam ederiz buna tekrardan. Olsun. Yüklenmiş mi oyunumuz? Yüklenmiş.